Dikkat edelim lütfen, tamam. Ortaklık yapacaksanız da şunu tavsiye ediyorum size. Özellikle en yakın arkadaşınız, işte e, ailenizden biri bile olsa dahi, neyse o girişim yapacağınız konu, hukuki prosedürleri lütfen tamı tamına yerine getirmeden başlamayın hiçbir şeye. Tamam. Ama sonra hallederiz yapmayın. Çünkü Jüpiter ikizlerde. Tamam. Bu hususa dikkat. Etik çalışmaya da lütfen önem verin. Aman boş ver, kâra geçtiğimizde ya da baktık olmadı, öyle değil. Ne olursa olsun olabildiğince etik çalışmaya da özen gösterin lütfen. Çünkü Jüpiter ikizlerde düzelmişti durumda. Yani ahlak da çok önemli. Dikkat edelim ahlaki yaklaşımlara da. Tamam. Ve dikkat edelim aldanmamaya. Aldanmamaya da, aldatmamaya da. Sonra ayağımıza dolanabilir çünkü. Tamam. Ve e, çünkü şöyle ayağımıza dolanabilir derken de bu tip olgulara dikkat etmeyenlerin çünkü sonrasında ve kısa bir zaman sonra bu işler, güçler ya da bu girişimler ayaklarına dolanabilir. O nedenle uyarıyorum, dikkatli olalım. Ama bir de şuna da bakalım. İşte teslimiyet de burada geliyor. Yani her şeyde bize bir şey öğretiyor aslında. Yani yapacak olan da yapacak bir şeyi. O an düşünemeyeceğiz belki değil mi? Düşündüğümüzü zannederek, önüne arkasına baktığımızı zannederek bir şey değil. O noktada da bir şey öğreneceğiz. Ama göz göre göre yapmayalım diyorum ben sadece. Tamam. Yani sistemin öğretisine de tabii ki alan açacağız. Çünkü orada bir şey öğrenmemiz gerekiyorsa o ayrı bir mevzu. Ama yine de elimizden geleni de yapalım.